Sevgili gençler, bilişim sektörü dünyada son 50 yıldır var olan ancak günümüzde olağanüstü öneme sahip olan bir sektördür. Bilişim sektörü gelişmiş ülkelerde gözde sektörlerin başında gelmektedir. Ülkemizde işletmeler kurumsallaşma yolunda hızla ilerledikçe bilişim teknolojileri alanına olan ihtiyaç daha da artmaya başlamıştır. Bu sebepten bilişim teknolojileri alanında yeterlik sahibi insanlara çok ihtiyaç duyulmaktadır. Bilişim teknolojileri alanı mezunları, kamu kuruluşları, bankalar ile özel sektöre ait işyerleri, internet üzerinden ticaret yapan firmalarda çalışabilirler. Ayrıca kendilerine ait özel işyerleri de açabilirler. Sizleri de bilişim teknolojileri alanında aramızda görmekten mutluluk duyacağız.
Merhaba arkadaşlar. Çocuk Gelişimi ve Eğitimi bölümü olarak 0-18 yaş arası çocukların bilgi, beceri, tutum ve davranışlarının hangi yaş düzeyindeki çocuklara ve gençlere kazandırılacağı hakkında bilgi veren, çocuğun tüm gelişimlerini destekleyen, fiziksel, psikomotor, zihinsel, dil, sosyal ve duygusal alanda plan yapan, uygulayan, insan ilişkileri ve empatiye önem veren, çocuk sağlığı ve hastalıkları konusunda bilgi sahibi olan, özel eğitime muhtaç çocukların gelişimlerine ve uyumlarına yardımcı olan, drama, basit beden eğitimi hareketleri, müzik çalışmaları, sanat ve ana dili etkinlikleri yapan, çocukları tanıma teknikleri uygulayan bir alandır. Meslek elemanları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Anadolu Kız Meslek ve Kız Meslek Liseleri, İlköğretim Okulları ile resmi ve özel kurumların kreş, yuva, anaokulu, ana sınıfı gibi erken çocukluk eğitim kurumlarında, rehabilitasyon merkezlerinde ve çocuk kulüplerinde çalışabilirler. Sizleri de bu alanda görmekten mutluluk duyarız.
Sevgili arkadaşlar, grafik tasarım deyince aklımıza süpermarket veya herhangi bir mağaza gelebilir. Satılan ürünlerin her bir ambalajı birer grafik tasarım ve fotoğraftır. Örneğin cep telefonunuzu elinize aldığınızda ve internet sitesinde gezinmeye çıktığınızda karşınıza çıkan her şey grafik ve fotoğraftır. O yüzdendir ki grafik tasarım ve fotoğraf 21. yüzyılın en önemli vazgeçilmez mesleğidir. Sizleri de bu eğlenceli sektörde aramızda görmekten çok memnun olacağız.
Sevgili öğrenciler, insan var oldukça var olacak olan güzellik ve saç bakım hizmetleri sektörü her geçen gün gelişmekte ve yeni uygulamalar ortaya çıkmaktadır. Bu sebeple sektörün ihtiyaçlarını karşılamak üzere alanımızı tercih eden bireylerin sürekli olarak kendilerini geliştirmeleri gerekmektedir. Alanımızdan mezun olan öğrenciler kendi işyerlerini açabilmenin yanı sıra diledikleri takdirde alanın ön lisans programlarında eğitim alarak kendilerini daha da geliştirebilirler. Sinema ve tiyatro sahnelerinde makyöz olabilmenin yanı sıra sektörün geniş yelpazesinin meslek dallarından herhangi birini de uzmanlık alanı olarak seçebilirler. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız.
Sevgili arkadaşlar, yiyecek ve içecek hizmetleri, otel, restoran, kafeterya, bar, pastane, kısacası toplu beslenme yapılan yerlerde hijyen kurallarına uygun olarak yiyecek ve içeceklerin servise hazır hale getirilip müşteriye sunulduğu alandır. Bu alanda rekabet koşullarına ayak uydurabilmek için sektörün istediği yeterlilikleri kazanmış, dünya standartlarında hizmet verecek kaliteli insan gücüne ihtiyaç duymaktadır. Yiyecek içecek bölümü olarak lise düzeyinde 10. sınıfta bölüm temel dersleri, 11. sınıfta atölye dersleriyle yoğunluk kazanmaktadır. 12. sınıfta staj yaparak deneyimli ustalar ile çalışacak bilgi ve beceriniz artacaktır. Mezun olduktan sonra iş yeri açma belgesi ve diploma sahibi olabilirsiniz. Dilerseniz iş yeri açabilir ve sektörde faaliyet gösterebilirsiniz. Dilerseniz de bölümde yüksek öğretime devam edebilirsiniz. Yüksek öğretimde hem öğretmenlik alanınız bulunmakta hem de mutfak sanatları eğitimini alarak kendinizi uzmanlaştırabilirsiniz.